Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Akinatördeyim. Bugün arkadaşlar size çok efsanevi bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar kendimi yabancı biri olarak düşüneceğim ve de kendimi aratacağım. Bakın ne oluyor. on iki yaşında olduğumu daha önce söylemiştim. Hayır, tanımıyorum. Çünkü ben Diyarbakır'dayım, o Kayseri. Evet, çocuğum. Söylemedim. Söylemedim. Hayır, göstermiyorum. Değilim. Evet, çünkü Türk'üm. Evet, Roblox oynuyorum. <laughs> Ne alaka? <laughs> Ağaçlar kim? Sevgilisi... Tövbe estağfirullah. Yok tabii ki de. Hayır, Minecraft karakteri değilim. Hayır, bir doksandan uzun da değilim. Hayır. Bilmiyorum, söylemedim. <laughs> Mavi saçlı mı? Söylemedim. Söylemedim. Daha önce söylemedim. Ay, yanlış butona bastım. Evet. Roblox'la alakası var mı? Evet, oynuyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır, söylemiştim Kayseri olduğumu. Hayır, küçüğüm. Evet, Minecraft videoları çekiyorum. Hayır, değilim. Ay, yanlış bastım. Şimdi herkes benim siyah saçlı olduğumu öğrendi. Yeşil renkte mi? Hayır. on dört yaşından büyük de değilim. Arkadaşlar iki kere hayır diyoruz. Bakın, Mustican mıdır nedir öyle bir şey söyledi. Değil o, değil söyledim. Hayır, reis de değil. Evet, Roblox'ta oynuyorum. Küçük değil, hayır, ablam var. Benim fazla abonem yok. Söylemedim. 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 Amaçsız Kemal ne ya? Hayır. Evet. Dünyada mı yaşıyor? Yok, uzayda yaşıyorum. Roblox'tan da değilim. Evet, oynuyorum. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Film olarak bahsediyorsa hayır. Oyun olarak diyorsa evet. Ama bu sanırsam film diyor, o yüzden hayır. Evet, on iki yaşında olduğumu daha önce söylemiştim. Değilim. Değilim. Evet. Bilmezsin. Yo. Değilim yani. Hiç kimse şu anda. Şu ana kadar gördüğüm hiç kimse çirkin değil. Ben de değilim. Hayır. Lakabım reis değil. Yabancı da değilim. Türk'üm. Evet. İşbirliğimiz var. Hayır. Müzik yapıyorum. Evet, yapıyorum. Hayır. Hadi. Ay, yok artık. Yok artık. Yok artık. Arkadaşlar. <laughs> Üçüncü kez de farklı bir şey söyleyecek sandım. Çıkan sonuca bakın. <laughs> Şu anda gerçekten mutluyum. Kendinize iyi bakın. Hoşça